Nazlı abla niye böylesin?
Zeynep!
İkiniz de hiç anlamıyorum. Sen Teğmen Nevzat'ın çiçeklerine burun kıvırdın. Senin de yüzünden düşen bin parça.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de onu diyorum ya, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Zeynep'ciğim ne olur üstüme gelme.
Subaylar konuşurken duydum. Büyük bir savaş olacak. Toplantının çok gizli olması bu yüzden. Bir daha belki ne Cemal Yüzbaşı ne de Nevzat Teğmen'i görebileceğiz. Üzülün diye söylemedim. Hazır buradalarken onları eğlendiremez miyiz?
İyi bir uyku çekseler bu gece bari.
Ne yapsınlar uykuyu? Benim daha iyi bir fikrim var. Gelin.
Ben bile unutmuştum. Annemin ölümünden sonra babam kaldırtmıştı.
Sen sağa solu mu karıştırıyorsun?
Yok, gözüme takılmıştı.
Bak şuralara plaklar olacaktı.
Buradalar zaten.
Hadi.
Gramofon.
Daha çalışacak mısınız?
Beni çağırmıyor herhalde. Hadi gidin. Hadi.
Hadi. Düşündük ki madem bu gece buradasınız, sizi eğlendirmek lazım. Ben böyle müzikle hiç dans etmedim.
İstediğiniz bu olsun küçük hanım. Sizinle seve seve dans ederim.
Ayşe pilav başı alır mısın? Bir dakika.
Başka birine sözünüz yoksa dans edebilir miyiz? İstemiyor musunuz? Madem öyle,
İstiyorum, istiyorum.
bu bir vals. İstersen ayaklarını çizmelerimin üstüne koyabilirsin.
Ağır gelirim size.
Öyle mi? Küçük kız, sen kendini ağır mı zannediyorsun? Hı hı.
Bak bu gayet iyi. Güzel. Güzel.
Dansa kaldırmayacak mısınız beni?
Önce Nazlı Hanım'ı kaldıracağım. Onun neşelenmeye ihtiyacı var. Benimle dans ettiği için neşelenecek birini dansa kaldırmayı tercih ederim. Nazlı Hanım, benimle dans eder misiniz?
Peki.
Ben Ahmet için ne kadar üzüldüğümü söyleyemedim size.
Susalım mı? Bu dansın onun anısına güzel bir veda olmasını istiyorum.
Teşekkür ederim.
Albayın iyi niyetini istismar etmeyelim. Geceyi bitirelim. Sanırım birkaç saat içinde gideceksiniz.
Evet, her şey için teşekkür ederiz.
Daha dinlemediğimiz bir sürü plak var.
Bir gün dinleyeceğiz birlikte. Yarından sonra.
Tamam o zaman.
Benimle dans edin.
Dans etmek istemiyorum.
Bu müzikle ister misiniz?
Hayır.
Ya bununla?
Yüzbaşı istemiyorum.
Ben bunu sevdim. Lütfen. Bunu söylemek istedim size. Şimdi şu anda çok güzel bir anımı kollarımda döndürüyorum. Bu bir anı. Bu unutulmaz bir anı.
Ama
Cephede bu anıyı hatırlayacağım bu dakikalar benim. Ve bu anıyı kimse benden alamaz.
paylaşmaya gönülsüz olsam bile mi?
Gönülsüz mü? Öyle diyorsanız hiç önemi yok. Şimdi bilerek ve isteyerek, hatta, hatta sizi zorlayarak bir anı çalıyorum. O mektuptaki satırları yazan gibi.